Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Faslun fi beyani nisabil ibli ve ma yacibu ihracuhu. Ha, ibilin nisabı. Nisab işte belli bir miktar oraya ulaştığı zaman zekat düşüyor. Ha, nisaba ulaşması bir de ma yacibu ihracuhu. Nisab olduktan sonra çıkarılması gereken şey nedir? Ve evvelu nisabil ibli hamsun. Ha, devenin ilk nisabı beştir. Yani e, li hadisi li hadisi leyse fîmâ dûn fîmâ dûne hamsi zevdi minel ibli sadakatun. Ah, yoktur. Fîmâ dûne hamsi beşten aşağı zevd minel zevd bir grup, bir cemaat, yani deve, deve topluluğu, ha, deve mesela e, grubu, e, deve topluluğundan beşten aşağı e, zekat yoktur. Beşten aşağı. Ha. Ve fiyâ beş oldu mu şatun. Ha, bir şat e, bir koyun da olabilir, bir keçi de olabilir. Şat yani küçük baş hayvan. Ha, ve innema vecebet şatu, o küçük baş niye vacip oluyor? Ve in kana vücuba ala hilafil asıl. Bak, hilaf-ı asıldır. Niye asıl? Cins. Ya deve neyse, mal nedir? Devedir. E deveden deve çıkarılır. E bu koyun nedir? Yani küçük baş nedir? Diyor lirrifki bil ferikayn. Burada yani şari her iki tayfaya da acıdığı için. Niye? Lienne icabel ba'iri, deveyi vacip etmek yadurru bil maliki. Ha, malike yani deve sahiplerine zarar. Yani beş tane deveden bir tane deve ona zarar olur. Ha, ve icabe cüz'i min ba'ir. Ha, devenin bir işte devenin onda biri, kırkta biri, bir devenin bir parçası ve hums. Ha, mesela beşte biri. Ha, devenin beşte biri yadurru bihi, ha, sahibine de zarar verir. Ve bir fukara fukara yani şimdi fakir de devenin beşte birini nasıl alacak? <clears throat> Devenin hepsini alamaz. Beşte birini ya ona satacak. Yani mesele uzun, uzun olacak. Yani direkt alamayacak. Ha, onun için mesela küçük baş direkt ona verilir. Ve fi aşrin on deve oldu mu şatan iki küçük baş. Ve fi hamse aşere on beş oldu mu selas şiyah. Üç küçük baş. Ve fi eşrin yirmi oldu mu erba şiyah. Dört küçük. Ve şatu ve şatul vacibetu fi ma dune hamsi ve işrine mine ibn. O şat ki o küçük baş ki vacip oluyor fi ma dune hamsi ve işrine mine ibn yirmi beş deveninden aşağıda o vacip olan şart nedir? Ha, cezaatu da'nin la senetun, bir yaşında olan koyun söyle yavrusu e,
Ceza dört yaşında.
Bir yaşında. Cezatü den la senetun. Koyun, koyun.
Bir yaşını doldurmuş koyun.
Koyun bir yaşını doldurmuş koyun. Ev eczaat ve yahut atmış yani sakıt etmiş mukaddeme esnaniha. Ha, ön dişini düşürmüş ve inlem yetime laha sene. Ha, koyun ha. Bir sene tamamlanmamış ama ön dişini atmış yani. Ha, demek ki o da e, artık e, yani büyümüş ha. Kema kâlehu Rafi fil udhiyye. Udhiyye'de de öyledir. Ha. Ve mesela ve nüzile zâlike menziletel bulûği bissinni ev ihtimal ha. İhtilam. Nüzile zâlike o mesela işte bir, bir senen geçmesi veya dişlerini atması neyin yerine menziletel bulûği bissinni. Yani sanki artık yaşıyla bağlı olmuş yani ha. Hı. Hı? Evil ihtilam ha. İşte şimdi yaşıyla bağlı olan belli bir yaş var ki nedir? on beş.
Evet.
Ha. İhtilam belki on beşten evvel de olabilir.
on üçte de olabilir, on dörtte de olabilir.
on dört, on üç. Ha, bu da öyle. Şimdi bir normal devenin yaşı nedir? Şey pardon. Koyunun yaşı bir senedir. Ha. Ondan önce de olabilir mi? Olabilir. Yani, yani dişini atarsa ha, bir yaş şart değildir. İşte aynı ihtilam, ihtilam gibidir. Ee, o demek ki daha senetun o neyin yerine geliyor? Menzilete buluğ bitsin. Ev eczaat mukaddeme esnaniha o ihtilamın yerine geliyor. Ah. Evet, demek o küçük baş ya bir koyun bir yaşında koyundur. Ev seniyetu ma'zin la seneten. Zaten seniyetu ma'z keçinin seniyesi. Seniyesi nedir? La seneten ha. İki yaşındaki yani bir yaşını bitirmiş iki yaşını na giren bir keçi feve muhayyerun. Ha, o deve sahibi, mal sahibi muhayyer beynel cezaati ve seniyeti. A, koyun da verebilir, keçi de verebilir. Ve la yeteayyenu galibu ganemil beled. Ha. Yani o beledin galibi ganemi koyundur, illa koyun olacak veya keçi, yani o şart değil. Li haberi, çünkü hadis-i şerif var fi kulli hamsin şatun. Ha. Beş deve oldu mu şat. E ve şatu tutlaku ala da'ni vel mazi. Şat deyince küçük baş demek. Koyun da olabilir, keçi de olabilir. Lakin la yecuzul intikamu intikalu ila ganemi beledin uhra illa bimisliha fil kıymeti ev hayrin minha. Bu var. La yecuzul intikal ila ganemi beledin uhra. Başka bir beledin ganemine. Şimdi bu ganeme Şimdi bu beledde yani hem keçi var hem koyun var. İlla hangisi galip olması şarttır. Keçi de verebilirsin ama bu beledde sadece koyun var. Bak, bak. O e, diğer beledde sadece keçi var. Sen o diğer belede göre verirse olmaz işte o zaman. Yani bu beledde bizim yani mal sahibinin oturduğu beledde ve galebe min yekunu gayre mutahhir. Ben yuzu ihraj min gayri ahad. Ama e, burada sadece bir var, bir çeşit var. Sadece koyun var. O diğer beledde de keçi var. O diğer beledden e, de göre vermez. Bu belede göre verir. Verse bile bu buradaki koyun fiyatı neyse öyle bir keçi riayet et. Öyle bir keçi seçecek yani. Ha. Bir keçi ki koyun fiyatında olacak. Ha. Ha? Bak. وَلَا يَجُوزُ الْاِنْتِقَالُ اِلَى غَنَمِ بَلَدٍ اُخْرَى اِلَّا بِمِثْلِهَا فِي الْقِيمَةِ اَوْ خَيْرٍ مِنْهَا. Bu var. Veyahut ya la يَجُوزُ الْاِنْتِقَالُ, yani kendi beledinin ganeminden vermiyorsun. Sen buradasın. Başka beledinin ganeminden. Orada bir hile olabilir. Belki o onun beledinin ganemi daha e, mesela e, şeydir, daha kıymetlidir. O diğer beledinin ganeminden verirse bile bu ganemleri riayet edecek yani. Ha o kadar. Ya bu bu beledin ganemine, yani bu beledeki küçük başların kıymetinde olacak ya daha hayırlı olacak. Ve yüzzi'ul ceza'u mined-da'ni ev seni minel mazi kel udhiyeti ve in kânetil iblu inası. Bak ve yüzzi'u kafi ol ceza. Biz şimdi ceza dişi koyun. Ceza olabilir yani erkek koyunda olur bir yaşında. Ev seni minel maz iki yaşında erkek keçi de olabilir. Kel udhiye, udhiye aynı udhiye de öyle. Ya illa dişi olması şart değil. Erkek de olabilir. Ve in kânetil iblu inasa. Develer muennes de hepsi dişi olsa erkek olabilir. Niye? Li sıdkı ismi şat yani. Şat diyoruz ya. Şat yani küçük baş. Erkek de olabilir. Mesela dişi de olabilir. Ve yüzzi'u ba'ir zekati an duni hamsi ve işrin. Şimdi dedik ya yirmi beş oldu mu bir deve düşüyor. Ha yirmi beşten aşağıda. Ha mesela yirmi oldu mu dört tane koyun. Ha yani diyelim ki yirmi beşten aşağı koyun vereceğine bir deve veriyor. Deve. Yüz yetiyor. Yani kafi oluyor. Yerini tutuyor ba'ir zekati. Zekat devesi işte o bintül mahad, bintül lebun var ya. Ha, o kafi oluyor an duni hamsi ve işrin. yirmi beşten aşağı olduğu zaman ivadan inşaatil vahide. Ha, bir bir e, koyun yerine ev işyahil müteadde veya üç koyun yerine mesela beş tane bir bir koyun düşüyor. Bu bir deve veriyor. Veya yirmi tane dört koyun düşüyor, bir deve veriyor. Olur. Ve in lem yusavi kıymete şatiha.
Ha. Mesela üç, üç koyun yerine bir deve veriyor. Velev ki o mesela o deve bir koyunun kıymetine eşit olmasa bile. Niye? Niye biliyor musun? Yani çünkü o deve yüz an hamsa ve işrin kema seyeti. yirmi beşe yirmi beşten kafi ise Heh.
Girebilir. Girebilir.
Ha gel.
Ha, Şafii dersi.
Hı?
Şafii dersi.
Dışarı der. Hı. Bir deve yirmi beşe yetiyorsa kema seyet fe amma duna evla yirmi beşten aşağı hay daha yeter. Bir deve yirmi beş için kafi ise yirmi beşin dışında hayat kafidir. Ve efadet idafetu ile zekat dedi ba'iru zekat ve yüzü ba'iru zekat bak. Zekata idafe etmesi ifade etti. İtibare kevni unsa binte mehadin fema fevka kema fil mel. İşte o deve yani muennes olacak. Bint mehad veya bint lebun muennes olacak. Şimdi ba'iru zekat dedi. Zekat devesi. Ha, o zaman ya bint mehad ya bint lebun olacak. İbnül mehad olmaz mesela. O. Hmm. Ve fi hamsi ve işrin minel ibil. yirmi beş deven oldu mu bintu mehad minel ibil. yirmi beş devede daha bir, bir, bir deve düşüyor. O da bintu mehad ve ya bintu mehad nedir? Elleti la senetun bir yaşını bitirmiş ve ta'anet fi saniye iki yaşına basmış. İki yaşına girmiş. Ve sumiyet bizalike bintul mehad deniyor. Yani ummaha çünkü annesi ba'de seneti min viladeti o doğduktan sonra bir seneyi devrettikten sonra tahmilu merreten uhra. Bir daha hamile oluyor. Fetesiru minel mehad minel havamil. Hamile oluyor. Mehad zaten hamile. Yani annesi bir yaşı bir, bir seneden sonra ikinci hamile oluyor. O zaman bint mehad oluyor. Hamilenin kızı. Ve fi sittin ve selasine otuz altı oldu mu yirmi beşte bir bint mehad. Bir seneyi bitirmiş ikinci. Ha. otuz altıya kadar yok. otuz altı oldu mu bint lebun minel ibil. Ha. Bint lebun nedir? Elleti temme la senetani iki yaşını bitirmiş ve ta'anet fi sene üçüncüye girmiş. Sumiyet bi. Niye bint lebun deniliyor? Leenne ummaha annesi ane leha yakın olmuş ki entelide artık neredeyse doğuracak. Fetesire lebunen süt verecek. Lebun sütlü olacak yani ha. Hmm. Ve fi sitti ve erba'ine hıkke hıkke minel ibil bi kesil ha.
kırk altı oldu mu yani on daha. Hakka nedir? Ve yelleti la senesinin üç yaşını bitirmiş ve tanet vurmuş fi rabi'a dördüncüye girmiş. Ve sumiyet bizalike niye hakka deniyor? Lianna istahakkat üstühakkat veya müstahak olmuş en türkebe artık binilebilir. Çünkü üç yaşını bitirmiş, dörde basmış ya, binilebilir. Ve yatrukuhel fahal artık erkek deve ona nasıl çiftleştirebilir. Ve yuhmel ale üzerine yük yüklenebilir. Ve lev ahrece bedele binte lebun bintey lebun ecza'u kema fi zaman. Ha, şimdi dedik kırk altıda bir hakka. Bir hakka değil de iki bint lebun yetiyor. Niye? Çünkü bint lebun ileride daha ve fi e, e, bak mi'eti ve ihda ve işrine şey sittin ve seb'ine bint lebun. Bak yetmiş altıda iki bint lebun yetiyorsa kırk altıda yetmez mi yani? Ve fi ihda ve sittine altmış bir oldu mu ceza? Bizal muceme minel ibil ceza nedir? Ve yelleti temme la erba'sun dört yaşını bitirmiş ve tanet fil hamize beşe basmış sümiyet bizalike niye? Ceza edin li enne eczaat ha, altmış yani düşürmüş mukaddeme esnaniha. Ha, ön dişlerini düşürmüş ey askatatu ve kil li tekamül esnaniha. Yani seneleri dişleri tamamlandığı için ha, ceza. Ve huve ahir esnani zekat. İşte zekatın yaşlarının sonu cezadır. Yani nedir? dört yaş, yani beş yaşın, beş yaşına. Ve tubire fil cemi'el unuse. Bak hepsinde muennes olması. Yani zekat devesi muennestir. Lima fiha çünkü e, dişi olması lazım. Zekat verilen deve dişi olması lazım. Çünkü dişi olduğu zaman min rıfkı derri ve nesli hem süt faydası var. Rıfkı fayda. Nesil yavru faydası var. Dişi olursa ha. Erkek deve sadece binilir. Ondan sonra ama dişi olursa süt verir, yavru verir. وَلَوْ أَخْرَجَ بَدَلَ cezaati hakkateyni ev bintey lebun eczav alırsa bak. Cezanın yerine iki hakkı veya iki bin yetiyor. Niye? لِأَنَّهُمَا çünkü bint lebun yüzzi'ani ama zade. Zaten daha fazla. Ve fi sittin ve seb'ine bint lebun minel ibil. yetmiş altı deve oldu mu? iki bint lebun. Ve fi ihda ve tis'ine doksan bir oldu mu? Hakikatan minel ibil. Yani hakika demiştik. O üç yaşını bitirmiş, dörde basmış. Ve fi mi'etin ve ihda ve işrin yüz yirmi birde selasu benati lebun. Yine üç tane deve. Sümme yestemiru zalike bu devam ediyor üç bint lebun ila mi'etin ve selasin. yüz otuza kadar üç bint lebun. Yani bint lebun dedik iki, bir yaşını bitirmiş ikiye, şey, iki bitirmiş üçe bir. Fete Feyetegayyerul vacibu fiyâ. yüz otuzda vacip değişiyor. Ve fi kulli aşerin ba'daha bir yüz otuz ve yüz otuzdan sonraki on. Her on geldikte değişiyor. Nasıl? Fi kulli erba'ine minel ibil bintü lebun kırk. kırk, kırk, kırk. Her bir kırkta bintü lebun düşüyor. Ve fi kulli hamsine hakka minha. O zaman elli tane de kema ruviye zalike kullu kema rava zalike kullu el Buhari. İmam Buhari bunların hepsini rivayet etmiş hadis mukatta'an parça parça fi aşret mevadi'a on yerde, Buhari'nin on yerinde ve Ebu Davud bir kemal. İmam Ebu Davud hepsini bir yerde rivayet etmiştir. Evet. Şimdi yüz otuz. yüz otuzda kaç tane kırk var? Kaç tane elli var? yüz otuzda.
Selam iki tane kırk, bir tane.
Aa, saat kaç? iki kırk, bir elli. O zaman iki tane bintü lebun, bir tane de hakka düşer. Aha. yüz kırk, yüz kırkta kaç tane var? Tam dört tane kırk var değil mi?
İki tane elli, bir tane kırk var. İki elli,
Ha, pardon, yüz kırkta iki elli, bir kırk. iki elli. O zaman iki hakka bir bütün. Ha, yüz elli, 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 elli. Üç tane hakka. yüz altmış, ha, dört tane kırk var. O zaman dört tane e, bintü lebun. İşte böyle. Ha. Tembihun burada bir uyarı var. Kavlul musannif sümme fi kulli erba'ine ila ahiri demiş yani. Şimdi mi'etin ve ihda ve işrin yüz yirmi bir üç bintü lebun. Ondan sonra demiş fi kulli erba'ine kad yaktedi, bundan anlaşılıyor, bu gerektiriyor ki levla ma kaddertuhu, eğer o ma kaddertu demesen yestemiru zalike ila mi'eti ve selesi yüz otuza kadar bu öyledir. yüz otuzdan sonra değişiyor, yüz otuz ve yüz otuzdan sonra değişiyor demeseydim bunu gerektiriyor ki levla ma kaddertu enne istikametel hesab bizalike innema tekun fima, o istikamet hesab bizalike her onda her kırkta bir e, mesela bintü lebun, her ellide bir e, hakka düşüyor. Bu innema tekun fima ba'de mi'etin ve ihde ve işrin. yüz yirmi birden sonra oluyor. Halbuki ve leyse muraden. Böyle değil. Ben yetegayyel vacibu bi ziyadet tis'in. Ha, önce yüz otuz olacak. Sümme bi ziyadet aşrin. Yani bu düz, hesabın düzelmesi yüz yirmi birde olmaz. yüz otuza kadar gidecek. Ha, orada hesap düzelir. Her bir kırkta bir bintü lebun, her bir ellide bir hakka. Ha, ondan sonra artık on, her onda geldi mi değişir. Kema karrartu bi kelamahu, böyle takrir ettim. Fe in udime bintu mahad. Evet. Şimdi birisine dedik ya e, bintu mahad yirmi beş deve oldu mu bir bintu mahad düşüyor. Bintu mahad yoksa fe ibn lebun. İbn lebun yani iki yaşında. Bintu mahad bir yaşında dişi. Bir yaşında.
O yoksa iki yaşında, iki yaşını bitirmiş, üçe girmiş bir erkek deve. Ve in kana akalle kıymeten minha. Ve bintül mehad el ma'ibe vel mağsube el aciz an tahlisima an tahlisiha vel merhune bi mueccel ev hal ve aciz an tahlisiha kemadume. Bintü mehad var ama kusurludur. Veya mağsubedir, birisi el koymuş. Ama aciz an tahlisiha, onu elinden alamıyor. Bir de ve merhune bintü mehad var ama rehinedir bi mueccelin, vadeli bir borçla. Ev halin veya peşin bir borç zamanı gelmiş ama ve aciz an tahlisiha, veremiyor, ödeyemiyor, onu rehineden kurtaramıyor. O bintü mehad kemadume, yok gibidir. Ve la yukellefu, mükellef değil o deve sahibi en yuhrice çıkarması binte mehadin kerime, illa değerli, kıymetli bir ürün. Lakin ne söyle temne'ul kerimetu indehu ibne lebun ve hakkan. Yani şimdi demir illa değerli bir bintü mehad çıkarsın. Ama bir bintü mehad kerime var, değerlidir. O düşmüş. O İbn Lebun'u men eder. Yani o <laughs> o olduğu sürece İbn Lebun evet değerlidir, kıymetlidir ama ne yapalım? İbn Lebun'u men eder. Hakkayı da men li vücud binti mehad mücziyetin fi mali, malında yani tam şartlarına haiz bir müntehad var. Ve yu'khazul hakku an binti mehad inde fakdiha la an binti lebun inde fakdiha. Bak. Hak işte o mesela dört yaşındaki erkek deve, üç yaşın bizim dörde girmiş. O bint-i mehadın yerine alınır. Bint-i mehad olmasa. Bint-i lebunun yerine alınmaz. İnde fakdiha. Bint-i lebun olmasa o alınmaz yani. Bint-i lebunun değerini etmez yani. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.